Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivalcraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber villa ve malikaneleri tanıtacağız. Neden malikane ve villaları tanıtacağız derseniz, villalar çok az. O yüzden malikaneyi de tanıtacağız. İlk olarak hangisini tanıtacağız? Yapım aşamasına göre anlatalım. İlk ben böyle bir yer yaptım. Abim de tabi burayı çok beğendi. Böyle büyük bir tane ev. Burayı abim satın almak istiyor. Ama gerçekten güzelmiş. Bakın şu detoreleri falan boş bırak. Altındaki yere bakın. Bakın. Bak buradan böyle çıtılıyor. Buradan yani puan verse 10 puan veririm. Buradan da böyle bir yer var. Harita. Şuraya televizyonu koyarsın. Şuradan bir tane koltuk koyarsın. İzlersin şuradan falan. Sonra mutfağını da yaparsın. Şuraya bir yere. Şuraya yaparsın. Alt katında da iki tane oda var aynı zamanda. Yani bayağı iyi. Şöyle size göstereyim. Şu anda size buranın resmini göstereceğim. Batabiliriz. Gördüğünüz gibi resmini gördüğünüze göre o zaman biz de gidelim. Diğer şeyde hemen gidelim. Gide gide gide. Yürüyerek gidiyorum çünkü şey yetmiyor. Zaten abim de söylemiştir. O yüzden işte. O yüzden biz biraz parkurcu parkurcu oynayalım da. Dur. Bu kadar hızlı da uçarsak bir şey olmaz yani. Tamam. Geldik. Nerede bu villa? Kendi villayı bulamıyorum. Şehir çok büyük. Ha, tamam. Geldik. Bu ama villa. Malikane değil bu. Ama malikaneden nedense bana daha da büyük gibi geliyor. Bakın mermer villa. 30 moral. Ama şimdi değiştiririz belki onu. Görünüşüne bakalım. Bunun fotoğrafını atmayalım. Şöyle sadece bakalım. Evet, gördüğünüz üzere. Şöyle hemen diğer yerlerini de gösterelim. Burada böyle bilgisayar odası falan var. Bakın böyle. Buradan belki böyle bilgisayardan oyun oynayabilirsiniz. Böyle. Burada büyük oda var.
O kadar büyüktü. Erkekler kızların ayrımcı. Zaten bizim aile 5 kişi olduğu için oyun sadece 4 kişiyi aldığı için burada 4 tane oda var toplam. Bura böyle bir tane balkon. Buralara belki şöyle yerler de yaparız. Dur, bu et olarak. Şuralara belki şöyle merdiven falan çekeriz. Dur, sizi şuraya koyalım. Belki burada böyle merdiven çekip şöyle oturulabilir. Bakın böyle. Manzaranın tam tadı yani. Böyle bir tane büyük bir tane. Buradan da adam isterse böyle cumburlop diye atlayabilir. Burayı da zaten öyle o şekilde yapacağım. Ama arkadaşlar bu et değil çünkü ben zaten böyle şeyler yapacaktım. Bakın buradan da buraya böyle. Ana, ne oldu lan? Buradan da böyle buraya cumburlop diye atlıyorsunuz. Ya da hatta ben bunu buraya koymam, oraya koyarım. Yani şuna tırarız. Evet, bunlar et olarak sayalım. Ve böyle büyük bir tane odası var. Çok. Burası da belki mutfak yaparlar. Böyle bir yere açıklandı. Burada sadece böyle görünüş, depo falan yapmadım. Hatta uzatırım belki çatı tatı diye. Böyle uzatırım. Ve şimdi diğer malikanemize geçelim. Durun şöyle. Diğer villamız. Burada villa kalmadığına göre, yani ya da ben hatırlamıyorsam diğer yere geçelim. Belki şuraya da bir malikane yaparız. Şöyle hemen diğer yerimize geçelim. Şehirde bayağı bir şey anlattım ya. Aynen. Yani yakında bu seride sonuna erecek elinde sonunda. Zaten az önceki seri sona ermedi. Biz haritayı sildik. Bayağıdır video çekmiyoruz diye. O yüzden oldu o da. Şöyle hemen gidelim. Şöyle hop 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 hop. Uçarak gideceğim böyle hızlı gidelim. Şu anda abim de söylemiştir. Çok hızlı gidiyoruz. O yüzden çantlar yüklenmiyor olabilir. Şurada biraz bekleyelim mesela. Aynen, tamam. Şimdi buradan uçarak inelim. Şunu patlatalım.
Neden abimin şehrinde her yerinde araba var? Ha, ben bunu hatırlıyorum. Bu benim arabaydı. Soydun yapmıştım Vanda'da. Nerede o villa? Ha tamam, buradaymış. Evet, bu en pahalı villamız. 160 moral. Para da arttığı için abi değiştirebilir. 165 moralli bir tane ev. Abimin. Tabi şehir başkanı olduğu için anam bu sıkıntıya girmez inşallah. Şehir başkanı olduğu için abim böyle kendisine istediği kadar güzel yerlere şey yapabilir. İstediği kadar güzel şeyler yapabilir. Ve onları kendisine sahiplenebilir. Böyle bir yetkisi var. Bakın böyle. Ben bunu hiç yapamıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi havuzumuza geçelim. Çünkü havuz partisi. O. Alttan ışıklandırmalı. Yani bu anlama geliyor da. Bakın. Hala aydınlık. Hiç tarantırma yok. Evet. Ve videoyu sonlandırırım. Dedim. Şöyle zaten bizim şehre doğru gidelim, orada sonlandırırız. Çok fazla uçmayacağım. Şuraya araba koyalım. Ya da canım istiyor bu sefer helikopterle uçacağım. Hiç uçmadı sizde. O yüzden biz de helikopterlerimizi alalım. Hazırlayalım. Ve uçalım. Gidiyoruz. Şurada biraz bekleyelim. Çantlar bunda yüklenmiyor olabilir. Çünkü bu arabadan daha da hızlı diye biliyorum ben şu anda. Ya da arabayla aynı hızda. Şöyle dur, pek çarpmayalım. Böyle uçakla gidelim. Patlatalım uçağı. Çok ses geliyor ya uçağı patlattığımızda. Bunu şeyle azaltabiliyorsa azaltırız belki. Şöyle.
Evet. Dur bir dakika. Şöyle ayarlamamız lazım ama. Tamam. Şöyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha da fazla böyle video yapmak istiyorsanız bu videoya like atın. Yani zaten seride çok az kaldı ama siz belki yorumlara yapı yapın, yapı yapın deyip videoyu like atarsanız belki buraya birkaç tane yapı yapabiliriz. Bay bay. Videoma abone olmayı unutmayın.